Bizler öğretmenlerimizin öğrencilerimize olan ilgilerine, davranışlarına, gösterdikleri özveriye şahidiz. Öğretmenlerimizin bir suçlarının olmadığına, tüm kışkırtmalara karşı profesyonelce davrandıklarına, tek amaçları çocuklarımızı en güzel şekilde yetiştirmek olduklarına sonuna kadar inanıyoruz. Öğretmenlerimiz sınıfta olmadıkları sürece çocuklarımızı okula göndermeyeceğiz. Bütün veliler olarak hiçbir çocuğumuzu, öğretmenimizi görmediğimiz sürece kapının önünden okulun içerisine sokmayacağımızın arkasındayız. Öğretmenlerimiz nezdinde verilen cezaların ve yer değişikliği kararının iptalini istiyor, kamuoyuna saygıyla duyurmak istiyoruz. Hepinize teşekkür ederim.